Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Salavat-ı Şerife'ye dair inşallah ders okuyacağız. Birinci mesele, salavatın bu kadar kesretle hikmeti ve salatla beraber selamı zikretmenin sırrı nedir? El cevap, Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselama salavat getirmek tek başıyla bir tariki hakikattır. Yani intisap sırrı oluyor yani. Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam hidayetin kaynağı, menbaı. Sen de ona intisabını, tebaiyetini ifade etmekle tarik hakikata ulaşıyorsun yani. Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselama salavat getirmek tek başıyla bir tarik-i hakikattır. Tesbihatımızda da salavatın kesretle şeyi geçiyor yani. Çoklukla. Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam nihayet derecede rahmete mazhar olduğu halde nihayetsiz salavata ihtiyaç göstermiştir. Çünkü Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam bütün ümmetinin dertleriyle alakadar ve saadetlerine nasibedardır. Bütün ümmetin dertleriyle alakadar ve saadetleriyle nasibedardır. Nihayetsiz istikbalde, ebedül abadda nihayetsiz ahvale maruz ümmetinin bütün saadetleriyle alakadarlığının ihtiyacındandır ki nihayetsiz salavata ihtiyaç göstermiştir. Kendisine salavat getirmeyi ayet-i kerime Cenab-ı Hak da buyuruyor. Kendisi de tavsiye ediyor Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam. Bütün ümmetinin dertleriyle alakadarlığından, saadetleriyle nasibedarlığından dolayı böyle bir salavata ihtiyaç göstermiştir. Hem Resul-i Ekrem hem abd hem Resul olduğundan ubudiyet cihetiyle salat ister, risalet cihetiyle selam ister ki ubudiyet halktan hakka gider. Ubudiyet halktan hakka gider. Mahbubiyet ve rahmete mazhar olur. Yani ehli arz, cin ve insin ibadetleri, ubudiyetleri haktan halka gider. Onların namına, onların adedince bütün ins ve cin namına salat ediyorum.
Bunu es-salat ifade eder. Risalet haktan halka bir elçiliktir ki selamet ve teslim ve memuriyetinin kabul ve vazifesinin icrasına muvaffakiyet ister ki selam lafzı onu ifade ediyor. Onu da yani semavat ahalisi adedince selamı istiyor yani. Bütün melaikeler, ruhaniler, onların adedince selam, arz ahalisi adedince salat ister. Bütün cin ve ins adedince salat. Hem biz Seyyidina lafzıyla tabir ettiğimizden diyoruz ki, Ya Rab, yanımızda elçiniz ve dergahınızda elçimiz olan reisimize merhamet et ki bize sirayet etsin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin abdike ve rasulike ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bir de 28. lemada var bununla ilgili. Bu da güzeldir. Elfu elfi salatin ve elfu elfi selamin aleyke ya Resulallah. Cümlesi namaz tesbihatında okunurken inkişaf eden latif bir nükteyi uzaktan uzağa gördüm. Tamamını tutamadım fakat işaret nev'inden bir iki cümlesini söyleyeceğim. Gördüm ki gece alemi dünyanın yeni açılmış bir menzili gibidir. Yatsı namazında o aleme girdim. Hayalin fevkalade inbisatından ve mahiyeti insaninin bütün dünya ile alakadarlığından koca dünyayı o gecede bir menzil gibi gördüm. Zihayatlar ve insanlar o derece küçüldüler, görünmeyecek derecede küçüldüler. Yalnız o menzili şenlendiren ve ünsiyetlendiren ve nurlandıran tek şahsiyeti maneviye-i Muhammediye'yi aleyhissalatü vesselam hayalen müşahede ettim. Bir adam yeni bir menzile girdiği zaman menzildeki zatlara selam ettiği gibi binler selam sana ya Resulallah demeye bir arzuyu içimde coşar buldum. Haşiye, Zat-ı Ahmediye'ye aleyhissalatü vesselam gelen rahmet, umum ümmetin ebedi zamanlardaki ihtiyacatına bakıyor. Umum ümmetin ebedi zamanlardaki ihtiyacatına bakıyor. Onun için gayri mütenahi salat yerindedir. Yani salavatla aynı zamanda şefaata istihkakımızı kesbediyoruz.
Cenab-ı Peygamberimize sunulan o makamı Mahmud'a yapılan bir davete icabettir. Peygamberimize sunulan bir nimetler sofrası var. Hamd makamı dediğimiz tabir edilen ona yapılan davete icabettir. Peygamberimiz bütün insanları o şeye çağırıyor. Biz de onun memuriyetini kabul, vazifesini tebrik manasında, emirlerine itaat manasında onu kabul etmekle şey yapmış oluyoruz. Tebaiyetimizi ve onun da o yapılan sofraya, o davete icabet etmiş oluyoruz. Acaba dünya gibi koca, büyük ve gafletle karanlıklı, vahşetli ve hali bir haneye birisi girse ne kadar tedehhüş, tevahhuş, telaş eder ve birden o haneyi tenvir ederek enis, munis, habib, mahbub bir yaver ekrem sadırda görünüp o hanenin maliki, rahimi, kerimini o hanenin her eşyasıyla tarif edip tanıttırsa ne kadar sevinç, ünsiyet, sürur, ışık, ferah verdiğini kıyas ediniz. Zat-ı Risaletteki salavatın kıymetini ve lezzetini takdir ediniz. Bir adam yeni bir menzile girdiği zaman menzildeki zatlara selam ettiği gibi binler selam sana ya Resulallah demeye bir arzuyu içimde coşar buldum. Güya bütün ins ve cinnin adedince selam ediyorum. Yani selamın manası. Yani sana tecdid-i biat, memuriyetini kabul ve getirdiğin kanunlarına itaat ve evamirine teslim ve taarruzumuzdan selamet bulacağını selam ile ifade edip. Selamın manası bu yani. Bir daha okuyalım. Güya bütün ins ve cin adedince selam ediyorum. Yani sana tecdidi biat, memuriyetini kabul ve getirdiğin kanunlarına itaat ve evamirine teslim ve taarruzumuzdan selamet bulacağını selam ile ifade edip benim dünyamın eczaları, zişuur mahlukları olan umum cin ve insi konuşturup her birerlerinin namına bir selamı mezkur manalarla takdim ettim. Bütün ins ve cin benim alemimi, benim dünyamı şenlendiren bütün cin ve ins adedince onların namına selam ediyorum. Salavat.
Hem o getirdiği nur ve hediye ile benim bu dünyamı tenvir ettiği gibi herkesin bu dünyadaki dünyalarını tenvir ediyor, nimetlendiriyor diye o hediyesine şakirane bir mukabele nevinden binler salavat sana insin dedim. Yani senin bu iyiliğine karşı biz mukabele edemiyoruz. Belki Halık'ımızın hazine-i rahmetinden gelen ve semavat ehlinin adedince rahmetler sana gelmesini niyaz ile şükranımızı izhar ediyoruz. Manasını hayalen hissettim. O Zat-ı Ahmediye aleyhissalatu vesselam ubudiyeti cihetiyle halktan hakka teveccühü hasebiyle rahmet manasındaki salatı ister. Halktan hakka teveccühü, ubudiyetlerimizi takdim etmesi, ibadetler Cenab-ı Hakk'ın dergahına gitmesi cihetiyle rahmet manasındaki salatı ister. Risaleti cihetiyle haktan halka elçiliği haysiyetiyle selam ister. Nasıl ki cin ve ins adedince selama layık ve cin ve ins adedince umumi tecdidi biatı takdim ediyoruz. Öyle de semavat ehli adedince hazine-i rahmetten her birinin namına bir salata layıktır. Yani iki alemin Resulü Sakaleyn diye tabir ediliyor yani. İki alemin Resulü hem semavat ahalisine hem arz ahalisine medarı fahri olmuş. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam insanlardan ve cinlerden giden bütün ibadetler adedince hepsinin Peygamberimiz malumunuz Miraç'ta takdim etmiş. Onların adedince salata layıktır. Semavat ahalisinden İslamiyet, selamet, İslamiyet Cenab-ı Hakk'ın dergahından insanlara gelen İslamiyet, selamet cihetinden de selam manasında da semavat ahalisi adedince selama layıktır. Yani iki tarafı da temsil ediyor Peygamberimizin iki aleme bakan. Şurayı bir daha okuyayım. O Zat-ı Ahmediye aleyhissalatü vesselam ubudiyeti cihetiyle halktan hakka teveccühü hasebiyle rahmet manasındaki salatı ister. Risaleti cihetiyle haktan halka elçiliği haysiyetiyle selam ister. Nasıl ki cin ve ins adedince selama layık ve cin ve ins adedince umumi tecdidi biatı takdim ediyoruz. Öyle de semavat ehli adedince, melaikeler, ruhaniler adedince hazine-i rahmetten her birinin namına bir salata layıktır.
Çünkü getirdiği nur ile her bir şeyin kemali görünür ve her bir mevcudun kıymeti tezahür eder. Ve her bir mahlukun vazife-i Rabbaniyesi müşahede olunur. Ve her bir masnudaki makasıd-ı ilahiye tecelli eder. Yani Peygamberimizin getirmiş olduğu nur ile, iman nuru ile. Miraç'ta diyor ya, bütün kainatın rengini değiştiren bir nur beraberinde getirmiş. Yani iman esasları nur olarak tarif ediyor. İman hem bir nurdur hem kuvvettir. Yani bütün o alemdeki itikad ettiğimiz, inandığımız şeyleri, esasları, Allah'a iman, peygamberlere iman, kitaplara iman, meleklere iman, onların hepsini, ahirete iman, hepsini Peygamberimiz hakkal yakin mertebesinde görmüş. O alemlerimizi, oraya bakan alemlerimizi nurlandırmış. Onun getirmiş olduğu iman nuruyla mahlukatın kıymeti, vazifedarlığı anlaşılıyor. Çünkü getirdiği nur ile her bir şeyin kemali görünür ve her bir mevcudun kıymeti tezahür eder ve her bir mahlukun vazife-i Rabbaniyesi müşahede olunur ve her bir masnudaki makasıd-ı ilahiye tecelli eder. Onun için her bir şey lisan-ı hal ile olduğu gibi lisan-ı kali de olsaydı Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah diyecekleri kat'i olduğundan biz umum onların namına, biz de halife-i arz olmak hasabıyla o manayı alemimize alabildiğimiz kadar. Daha o tahiyyata geçiyor Emirdağ alakasında. Benim alemi şenlendiren mahlukat sayısınca, yani ben ettehiyyat, el-mübarekat derken ben ne kadar o tahiyyeleri gördüm. El-mübarekat onları ne kadar gördüm. Görebildiğim kadar cennetimi alıyorum. Yani ebedi aleme buradan ne kadar o mahlukatın tesbihatlarını, ibadetlerini görebildiğim kadar cennetimi onlarla alıp cennetime ekiyorum gibi yani. Orada meyve yersin, elhamdülillah dersin. Ahirette elhamdülillah bir meyve olarak sana takdim edilir. Yani bütün mahlukatın tesbihatlarını görebildiğin nispette alemine almış oluyorsun. Burada da aynı şekilde bütün o mahlukat hepsi Peygamberimize, yani Peygamberimizin getirmiş olduğu iman nuruyla mahlukatın kıymeti anlaşıldığı için her birisi minnettarlığın ifadesi olarak Peygamberimize salat ve selam ediyor. Biz de onların salat selamlarını kendi ibadetimizle beraber takdim etmek. Eğer onların namına halife-i arz olmak hasebiyle bütün onların adedince Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah diyecekleri kat'i olduğundan bütün mahlukatın biz umum onların namına elfu elfi salatin ve elfu elfi selamin aleyke ya Resulallah Bi'adril cinni vel insi ve bi'adril meleki ve nucum. Yani semavat ahalisi ve arz ahalisi. Bi'adril cinni vel insi ve bi'adril meleki ve nucum. İki alemin mahlukatı sayısınca salat ve selamı Peygamberimize onların namına manen deriz. Feyekfike ennallah salla bi nefsi ve emlâkehu sallat aleyhi ve sellemet. Yani Allahu Teala'nın bizatihi Cenab-ı Hakk'ın Peygamberimize salat etmesi, selam etmesi kafidir. Tek başına. Aynı zamanda melaikeler de ona selam ederler. Ve emlâkehu sallat aleyhi ve sellemet diye. Şurayı da okuyalım inşallah bir. İleme eyyühel aziz, Nebi Zişan'ın aleyhissalatü vesselam makamı mahmudu ilahi bir maide ve Rabbani bir sofra hükmündedir. Peygamberimize verilmiş olan makamı mahmud mahşerde Peygamberimizin Cenab-ı Hakk'ın huzurunda secdeye kapanarak o zamana kadar hiçbir kimsenin yapmamış olduğu şekilde Cenab-ı Hakk'ın ilham etmesiyle hamd ve övgüde, tesbihatta, tahmidatta bulunacak. Ondan sonra şefaat, Peygamberimize şefaat hakkı bahşedilecek yani Cenab-ı Hak tarafından istediğin kadar kişiye şefaat hakkı diye Peygamberimize sunulan o makam mahmuddur işte. Peygamberimize sunulan makam mahmud ilahi bir maide ve Rabbani bir sofra hükmündedir. Peygamberimiz ümmetine şefaat edecek. İşte o şefaatine mazhar olabilmek için dedi ya, memuriyetini kabul, evamirine itaat, taarruzuna selamet. Yani bu manaların bir ifadesi olarak onun yolunda, onun sünnetinde arkasından gitmek gerekiyor ki Ya Resulallah şefaat diyebilelim. Yani arkasından gitmek, onun getirmiş olduğu evamirine itaat, memuriyetini kabul, taarruzumuzdan selamet. Yani biz Peygamberimizin dinine nasıl taarruz edeceğiz? Demek ki taarruzumuz da oluyor yani. Onun dinini bozan şeylere ön ayak oluyorsak veya yanlış bir bid'ayı, yanlış bir şeyi etrafa yayıyorsak, İslamiyet'in şairi değil de bid'aların ilancısı oluyorsak, onun dinine bir nevi taarruzdur yani. İşte taarruzumuzdan selamet. Benden sana zarar gelmez. Yani selam manası, yani güvenebilirsin bana. Benden sana işte malına, mülküne vesaire zarar gelmez. Bana güvenebilirsin. Selamın manası bu. Peygamberimiz de aynı şekilde orada Evet, makam Mahmud da bu yani. Peygamberimize getirilen o makamdan istifade etmek için ona salavat getirmek. Evet, tevzi edilen lütuflar, feyizler, nimetler o sofradan akıyor. Resul-i Ekrem, Resul-i Zişan'a aleyhissalatü vesselam okunan salavat-ı şerife o sofraya adilen davete icabettir. Peygamberimiz kendisine verilen o makamdan, o nimetlerden bütün insanları, bütün ümmetini istifade ettirmek için davet yapıyor. Biz de ona tebaiyetle ne yapıyoruz? O davete icabet ediyoruz. Onun da ifadesi salavat. Ve keza salavat-ı şerifeyi getiren adam Zat-ı Peygamberi aleyhissalatü vesselam bir sıfatla tavsif ettiği zaman o sıfatın nereye taalluk ettiğini düşünsün ki tekrar ve tekrar salavat getirmeye müşevviki olsun. Tekrar ve tekrar salavat getirsin. Ne kadar mühim bir mana olduğunu farkına varırsa tekrar ve tekrar salavat getirmeye şevk olsun. Elhamdülillah Üstad diyor, yani Resul-i Ekrem Aleyhisselam'a salavat getirmek tek başına bir tariki hakikattır yani. Hakikate götüren bir yoldur. Tek başına. Yani birçok evratlar, ezkarlar, bu ibadetler vardır. Birisi kendine salavatı esas edinse, yani benim asıl evradım bununla meşgul olacağım, daha çok bununla meşgul olacağım dese o tek başına bir tariki hakikattır yani. Elhamdülillah yani salavatlarımızda, tesbihatımızda yani kesretle yani çoklukla var yani. İnşallah salavat getirelim bir tane. Onu şey yapalım inşallah. Ala men unzile aleyhi'l furkanul hakim minerrahmanirrahim minel arşil azim. Seyyidina Muhammedin elfu elfi salatin ve elfu elfi selamin bi'adri hasenati ümmetihi. Ala men beşere bi risaleti tevratu vel incil ve zebur ve beşere bi nübüvvetil irhasatu ve hevatiful cinni ve evliyaul insi ve kevahinul beşer ve enşakka bi işaretil kamer. Seyyidina Muhammedin elfu elfi salatin ve selamin bi'adedi enfasi ümmetihi. Ala men caat daveti şeceru ve nezele sur'aten bi dua'il mataru ve zalletul gamamatu minel harri ve şeba'a min sa'in ta'amihi mi'atun minel beşeri ve neba'al ma'u beyne asabihi thelâte merratin kel kevser ve entakallahu lehu dabbe ve zabye vel ciz'a ve zir'a vel cemele vel cebele vel hacera vel medera sahibil mi'rac ve ma zâgal basar. Seyyidina ve şefi'ina Muhammedin elf ve elfi salatin ve selamin bi'adedi kullil hurufil müteşekkileti fil kelimatil mütemessileti biiznirrahman fi merayete mevcudil hevai inde kıraati külli kelimetin minel Kur'an min külli kari'in min evvelin nuzul ila ahir zaman ve gfir lena varhamna ya ilahana bi külli salatin minha. Amin.
Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için bütün nur talebelerinin ve en yakında vefat etmiş olan Hüsnü abimizin ruhu için El Fatiha.